Kızlar.
Geliyoruz anne.
Akşamüstü buluşup caddeye inelim mi?
Boş ver.
Sen benden iyice uzaklaştın ha. Bozuluyorum.
Saçmalama.
Geç kalıyorsunuz.
Tamam, çıkıyoruz.
Sakın yanlış bir şey yapma Leyla. O adamı yanına yaklaştırma.
Deli misin? Şeytan görsün yüzünü.
Aferin sana.
Hadi.
Senin ben geliyorum. Öyle olsun Leyla'cığım.
Efendim?
Ne haber Oğuz?
İyidir.
Uyandırmadım değil mi?
Bu saatte uyunur mu? Şirketteyim.
Necla hadi kızım.
Hayırdır? Numaramı unuttun sanmıştım.
<laughs> Unutmadım. Bugün görüşelim mi?
Bir şey mi oldu?
Yo, öylesine.
Necla, ben gidiyorum.
Bugün dersim yok. Otururuz bir yerde laflarız dedim. Uzun zamandır baş başa görüşemedik.
Olur. Görüşelim. Nereden alayım seni? Tamam.
Görüşürüz.
Hadi hadi, Leyla çıktı bile.
Yetişirim ben şimdi ona. Hoşça kalın. Benden telefon gelince çok şaşırdın mı?
Evet. Ne oluyor dedim.
Görüştük işte, fena mı?
Bence değil.
Peki görüştüğümüzü Leyla'ya söyleyecek misin?
Bilmem. Söylemeyeyim mi?
Ben söylemeyeceğim, sen bilirsin. Bu aralar pek konuşmuyorsunuz galiba.
Ne oluyor? Leyla ile ilgili benim ağzımı mı yokluyorsun?
Hayır canım, ne münasebet.
Aramızda ne var ne yok merak ediyorsan şu aralar hiçbir şey yok.
<laughs> Niye küstünüz peki? Aman tamam. Bana ne canım?
Seni özlemişim.
Yalancı. Arkamı döner dönmez kardeşimle dolaşmaya başladın.
E ne yapalım, fazla naz aşık usandırır.
<laughs> Sen de çok çabuk bıkıyorsun bakıyorum. Baksana, Leyla'yla da hemen bozuştunuz. Niye bozuldu aranız?
Belki seni unutamadığım içindir.
İnanmıyorum. Yeniden mi başladınız yani?
Evet. Ama bak söz verdim, kimseye söylemek yok.
Deli misin? Söyler miyim hiç? Leyla'nın durumu ne olacak?
Bir durum yok. Leyla kendi kendine gelin güvey oldu.
Demek Oğuz yüz vermedi, bu da içine kapandı.
Yazık. Ya aslında ona da üzülüyorum. Ama ben de iki arada kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen Oğuz'u gerçekten seviyor musun?
Galiba.
O zaman aşkına sahip çık. Rakibin kardeşin bile olsa savaş.
Tamam da vicdanım rahat etmiyor.
O öyle demedi ama. Yemeyenin malını yerler hesabı yaklaştı çocuğa. Boş ver, için rahat olsun. O yokken sen vardın Oğuz'un hayatında.
Necla!
Geliyor.
Bulaşıkları yıktın bana, lak lak ediyorsun burada.
Aşk olsun.
Sen alınma Ferhunde abla. Bu hep böyle yapıyor. Ben yıkadım, sen de kurulayacaksın. Bakır çıkarırım sonra.
Tamam tamam. Ama korktuğumdan değil. Sana acıdığımdan.
Sedefler ne yapıyor acaba?
Ama bize ne?